Fenerbahçe'de bir süredir aslında transfer çalışmalarında bir vites düşüklüğü söz konusuydu. Ancak son günlerde özellikle yurt içinden isimlerle görüşülmeye başlanmıştı. Bunlardan biri de Abdülkerim Bardakçı'ydı. Galatasaray'a gitti. Ama Emre Mor son günlerde Fenerbahçe'nin ciddi bir şekilde masaya oturduğu isimlerden biri. Transfer çok yakın. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre oyuncunun menajeri Fenerbahçe için İstanbul'da ve sözleşme detayları görüşülüyor. Noktası virgülü kaldı diyor Yağız Sabuncuoğlu. Bakalım neler olacak. Şimdi Emre Mor bizim hayatımıza 2016'da girdi. Henüz 19 yaşındayken. O dönem milli takımımızın teknik direktörü Fatih Terim onu Euro 2016 kadrosuna dahil etti. Kim bu çocuk dedik. Gerçekten Danimarka'da almış olduğu eğitim, inanılmaz yeteneği, topla olan ilişkisinin olağanüstü olması gelecek adına herkesi umutlandırmıştı. Üstelik turnuva sonrasında Dortmund'a gitti Emre Mor ama beklenilen olmadı. Mental problemler, saha içerisindeki istikrarsızlık, Emre'nin olgunlaşamaması gibi etkenler onun kariyerini bambaşka bir şekilde oluşturdu. Olympiakos'a gitti, olmadı. Celta Vigo'ya gitti, olmadı. Galatasaray'da hiç olmadı. Volkan Demirel yönetimindeki Karagümrük'te çok güzel oldu. Anlatacağız. Emre Mor Fenerbahçe'ye katkı verebilir mi? Bu problemleri aşmış bir şekilde mi gelecek Fenerbahçe'ye? Hadi bakalım. Şimdi her takımda yeteneği çok iyi olan, diğer oyunculardan çok daha fazla bir ilgiye ihtiyaç duyan oyuncular olabilir. Bunlar genelde hücum oyuncusu olur. Özel oyunculardır bunlar. Nazını niyazını çekmeniz gerekir. Ama bazı oyuncular da takıma uyum gösteremez. Bencildir, istikrarsızdır, saha içerisinde özgür olmak ister. Bu tarz oyuncuları motive etmekte zorlanır hocalar. Emre Mor da aslında böyle bir oyuncuydu. Ta ki Volkan Demirel yönetimindeki Karagümrük'e gelene kadar. Burada Volkan Hoca'nın oyuna ve oyuncuya yaklaşımı gerçekten çok kıymetliydi. Emre Mor'a seviye atlattı. 5-6 tane Avrupa takımından teklif geldi Emre Mor'a. Şimdi Fenerbahçe işi bitirmek üzere ama biraz tuzlu olacak gibi. Yani 5-6 milyon euro gibi bonservis rakamlarından bahsediliyor ki Emre Mor evet taktiksel zeka olarak gelişti. Daha olgun, saha içerisinde ne yapması gerektiğini biliyor. 5-6 milyon euro gibi çok yüksek miktarlar verebilecek ölçüde bir oyuncu değil Emre Mor. En azından şu an için değil. Diyeceksiniz ki oyuncu daha 97 doğumlu, 25 yaşında. Yani ileride Fenerbahçe ondan para kazanabilir. Evet, 15-20 milyon eurolar da kazanabilir. Nasıl bir sezon geçireceğini bilemiyoruz ama geçmiş geleceğin aynasıdır derler ya. Emre Mor'un aynı istikrar problemini, saha içerisindeki tutarsızlıklarını yaşamayacağı ne malum.
O yüzden bahsedilen rakamlar doğruysa çok yüksek rakamlar. Emre Mor'a böyle bir yatırım yapılması büyük bir lüks teşkil ediyor. Çünkü bu çocuk yetenekli bir futbol oyuncusu ama yetenekli bir takım oyuncusu değil. Yetenekli bir takım oyuncusu olma yolunda ilerliyor. Emre Mor geçen sezon yeteneğini skora çeviren bir oyuncu oldu. Yaklaşık 10-12 gole katkıda bulundu ama bunun dışında sahada gerçekten çok efektif görüntüsüyle dikkat çekti. Ona sorumluluk verildi. O da altından kalkmayı başardı. Ama şimdi Fenerbahçe böyle bir camia değil. Fenerbahçe'de özgür oyuncu tanımı en son Alex de Souza'ya verilmişti. Emre Mor Alex de Souza mı? Hayır değil. Saha içerisinde takım uyumuna da çok önem gösteren bir teknik direktörü var, Jorge Jesus. Tabii ki Jorge Jesus bu tarz oyuncuların dilinden çok iyi anlar. En büyük avantajı bu olacak zaten. Ama olası bir kötü gidişatta Emre Mor için verilen 6 milyon euroyu bir kenara koyun. Fenerbahçe yönetimi topa tutulur. Yani bu ya tutarsa transferi de değil. Ya tutarsa transferi şöyle yapılır. Oyuncu boştadır. Gerçekten bir diz sakatlığı geçirmiştir ya da çok formsuz yıllar geçirmiştir. Ya tutarsa diye cüzi bir miktar maaş karşılığında transfer edersiniz. Ama Emre Mor bir yatırım transferi. Ya tutarsa transferi değil. Yani Emre Mor Fenerbahçe'de ya çok başarılı olur ya da kadro dışı kalır. Ortası yok gerçekten. Rıdvan Aksu böyle tanımlamıştı ki çok doğru bir tanımlama. İstikrar çok önemli. Bir kere yedek kaldığında problem yarattı. Saha içerisinde pas alamayınca problem yarattı. Oyuna, topa, arkadaşlarına küstüğü oldu. Epey bir zorluk çekti. Hem hayatta hem futbolda. Eğer kafasında sadece futbol oynamak varsa, seviye atlamak varsa hala geç kalmış değil. Jorge Jesus en büyük şansı olur Emre Mor'un. Şimdi iyi düşünelim. En iyi senaryoyu anlatalım. Emre Mor nasıl bir yetenek? Yani onu çok iyi bir yetenek olarak tanımladığımız kriterler neler? Onu anlatalım. Emre Mor'un saha içerisindeki aksiyonları çok çok iyi. Nerede, ne zaman ne yapması gerektiğini biliyor hücuma geçtiğinde. Çok hızlı karar alıyor ve doğrudan skor üretme potansiyeli var. Ya asist ya gol atarak ceza sahasının çevresinde Emre Mor gerçekten muhteşem işler yapabiliyor. Ama bu bazen saman alevi gibi sürüyor. Bazen bunu maçın geneline de yayıyor. Gerçekten bir hücum tehdidi olabiliyor. Karagümrük'te geçen sezon gerçekten iyi bir hücum silahıydı. Top önünde sektiğinde ne yapıyor mesela? Kafa çalımı dediğimiz o kafa çalımını atmaya karar veriyor. Ya da bazen düşerken bile pas verebilecek bir opsiyon bulabiliyor. Elbette o hızlı düşüncesini anında uygulayabilecek yeteneklere de sahip. Önemli olan burada istikrar. Bunu ne kadar yapıyor? Çabukluk var, hız var. Doğrudan hücumu düşünen oyun mantalitesi var. Mental olarak biraz daha gelişti. Yani hakkını verelim. Son iki sezonda biraz böyle ben ne yapıyorumu sorguladığı için de ve kafasını futbola odaklamaya çalıştı. Yeterli mi? Değil. Biraz daha aşama kaydetmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'de oynamak kolay değil. Fenerbahçe'de ilk 11 oyuncusu da olmaz Emre Mor.
Jorge Jesus da olsa, Guardiola da olsa mutlaka hamle oyuncusu olarak değerlendirilecek. Sağda Bruma, solda yeni bir kanat transferi de olabilir. İlk 11'de oynayabilecek seviyede olduğunu düşünmüyorum ben. Yavaş yavaş o üzerindeki o mental problemler düştükçe yeteneğini sahada sergilemeye başlayacaktır. Sürekli top istiyor sahada. Mesela bunu anlatmamız lazım. Pas alamayınca takım arkadaşlarına küsebiliyor. Bazen gerçekten iyi bir pas opsiyonu da yaratıyor kendine. Takım arkadaşları atmıyor. Haklı olabilir ama isyan ediyor saha içerisinde. Bunun olmaması lazım. Çalışkan bir oyuncu görünümüne sahip oldu son yıllarda. Ama bununla beraber takım uyumuna da önem göstermesi lazım. Takım arkadaşlarına, hocasına, teknik heyete küsmemesi lazım. Antrenmanlarda da istikrarlı olması gerekiyor ki Jorge Jesus'tan formayı alabilsin. Hep beraber bu transferin nasıl sonuç vereceğini göreceğiz.